Biz kimsenin kusurunu aramakla mükellef değiliz. Mesela siyasetle ilgili, günlük siyasetle ilgili Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin bir tavsiyesi var. İdarecilerinizden biri veya bir grubu yanlış bir iş yapıyorken gördünüz, bir yanlışlığına şahit oldunuz. Sövmeyin, küfretmeyin. Kendinizde mutlaka tespit ettiğiniz bir kusurunuzu düzeltin. Onun veya onların da düzelmesi için dua edin. Müslüman geçinenler bizler. Efendimizin bu tavsiyesini yerine getiren hiçbir insan tanıyor musunuz? Ben tanımıyorum. Hemen sövmek, yani kötü söz, illa hakaretamiz manasında bildiğimiz küfür kelimeleri değil. Her türlü kötü söz. Ne düzeliyor? Bir kere de Resulullah'ın dediğini yapalım bakalım. Düzelmeyeceğine malum. Elbette idareci de insan, o da hata yapacak. Hatasını ilan etmek doğru, yeniden yapılmasın diye, ama ben senden daha hayırlıyım deyince ene hayrun min, şeytan sözüdür. Bakın, hiçbir şeyimiz doğru gitmiyor. Kabahati örtmek veya ifşa etmekte bile kendi menfaatimize, benliğimize, egomuza göre hareket ediyoruz. Bize bildirilen kaidelere göre hareket etmiyoruz. Bu kadar kaide dışılık bizi ne hale getiriyor? İşte bu hale getiriyor. Daha fazla tarife hacet var mı? Biz kusur saklamalıyız ki ıslahına ortam oluşsun. Ayrıca hiçbirimiz kusursuz değiliz. Rabbimizden Settarul Uyub, yani ayıpları örtücü manasındaki ismi şerifine sığınıp ayıplarımızı aşikar etme ya Rabbi diye Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin de tavsiye buyurduğu Esma-i Hüsna ile dua ediyoruz. Kabahatlerimizin örtülmesi için Settar ismi şerifine sığınıyoruz. Peki yarın öbür gün Rabbimiz sorarsa sen kimin kusurunu örttün?